Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok özel modellerden biriyle karşınızdayım arkadaşlar. Bu saati yeni aldım. Vintage bir Omega Jumbo modeli arkadaşlar. Dilerseniz tanıtıma geçelim. Burada görmüş olduğunuz e, saatin neredeyse her şeyi orijinal arkadaşlar. Vintage Omega'larda e, değerli olan en büyük şeylerden biri hani kadranın revize olmaması, orijinal olması. Buradaki kadran da tamamıyla orijinal arkadaşlar. E, bir diğer temel özelliklerden biri de kasası. Kasanın hani genelde sarı olanların hepsi kaplama oluyor veya som altın oluyor. Som altınlar e, çok nadir çıkıyor arkadaşlar ve oldukça pahalı oluyor. Benim burada görmüş olduğunuz bu model arkadaşlar komple çelik kasalı bir model ve jumbo ebatında. Hani kurmalılardaki jumbo ebatı tepe hariç otuz sekiz milimdir arkadaşlar. Bunun da bilgisini vereyim. Kapak arkasında iki bin beş yüz beş olması lazım. Yani iki bin beş yüz beş olanlar hep jumbo ebatında oluyor. E, buradaki modelimiz de iki bin beş yüz beşe yirmi olan modeli, bin dokuz yüz elli üretimi olan bir model arkadaşlar. Kasa oldukça ince ve çok şık. İçerisinde kalibreden bahsedeyim. İçerisinde arkadaşlar iki yüz altmış beş mekanizma var. on sekiz bin titreşimli kurmalı bir e, mekanizmadır. Yaşını da nereden anladım? Diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Mekanizmanın üzerinde bir e, seri numarası vardır. O numara üzerinden üretim yılında kolaylıkla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada Mert abiye e, aynı zamanda kendisi deri kayış da yapıyor. Meta Deri. Buradan çok teşekkür ederim. Siz de eğer hani süet kayış veya güzel el yapımı kayışlar e, satın almak isterseniz hani e, meta nokta deri Instagram adresleri, onu da vereyim size. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendisine de bu güzel saat, temiz saat için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bakın size şöyle kolda duruşunu da göstereyim. Bu arada arkadaşlar Pomeri marka bir saatim daha var. Bu saatte e, tanıtımını yapmadım size, sürpriz olsun diye takıyorum. Cartier tank kasalarından arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu güzel Pomeri marka saatte başka bir e, videoda sizlere tanıtacağım. Hemen size Omega'nın koldaki duruşunu göstereyim ilk önce. Bakın oldukça güzel patina almış, eş patina almış bir kadran yapısına sahip. Çıkıntılı indeksler, saniye, akrep, yelkovan kolu hepsi orijinal. Bakın two tone kadran, bu da değer katıyor. iki ton kadran yapısı var ve böyle ışıkta farklı tonlar alıyor arkadaşlar. Bezel ince olduğu için otuz sekiz milimetreden de daha büyük duruyor açıkçası. Hani ben bunu nasıl söyleyeyim, Presage modeli var mesela bende kırk bir milimetre. Onunla kadranları hemen hemen aynı boyutlarda ki bu otuz sekiz milim, hani arasında üç milim fark olmasına rağmen e, bezel ince olduğu için kadran büyük ve kesinlikle otuz sekiz milimetreden de büyük duruyor. Tepe orijinaldir arkadaşlar. Tepeyi de göstereyim size. Demiştim hani kurmalı bir mekanizma.
Kuruma hissi de oldukça güzel. Bu arada logosu da çıkıntılı arkadaşlar. Her Omega logosu vintage modellerde çıkıntılı olmuyor. Bunu da size söyleyeyim. Bir tek tokası aftermarket. Orijinal tokalarda arkadaşlar arka kısmında şurada e, Omega'nın logosu da olur. O da basılı olur. Burada e, ki logo daha böyle çıkıntılı ve keskin hattı olur. Onu da hani diğer Omega videomu izlerseniz görebilirsiniz. Oradaki Omega saatimin tokası vintage'dı arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi inanılmaz bir model. Hani buradan e, Mert abiye tekrardan çok teşekkür ediyorum. E, dediğim gibi kayış yapmak isterseniz, hatta temiz Omega sahibi olmak isterseniz arada satışları oluyor. Ben hani size yazarsınız eğer yorumlara e, adresini de verebilirim arkadaşlar. Evet, bu e, güzel model hakkında benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu arada polisajsızdır, oldukça temizdir bu saatimiz. Evet arkadaşlar, benim bu saat hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.